Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Açtı açtı memlekete kız vermesinler. Açtı açtı memlekete kız vermesinler. Babasının bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malim olsan ben annemi özlerim. Hem annemi hem babamı ben köyümü özlerim. Ben köyümden ayrılalı 6 yıl oldu. Ben köyümden ayrılalı 6 yıl oldu. Köyümün dikenleri bana gül oldu. Köyümün dikenleri bana gül oldu. Babamın acı sözleri bana bal oldu. Uçan da kuşlara malim olsan ben annemi özlerim. Hem annemi hem babamı ben köyümü Babamın bir atı olsa binse de gelse. Babamın bir atı olsa binse de gelse. Annemin yelkeni olsa atsa da gelse. Annemin yelkeni olsa atsa da gelse. Kardeşlerim yollarımı bilse de gelse. Uçan da kuşlara malim olsan ben annemi özlerim. Hem annemi hem babamı ben köyümü özlerim. Hem annemi hem babamı ben köyümü özlerim.
Arkadaşlarım, her düğünde bu parça, Yüksek Yüksek Tepeler parçası çalınır ve herkes işte hüzünlenir veyahut da başka bir coşku gelir içine. Sizlere bunu seslendirmeye çalıştık. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, saygılar, sevgiler.